Herkese selam, pes Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir challenge'la karşınızdayız. Yaklaşık on altı saattir yemek yemedim. Sadece su içiyorum ve bugün gerçekten de acayip bir challenge yapacağım. Gördüğünüz gibi şurada iki tane açmam var. Şu açmam, gördüğünüz açmam güzel bir açma. Zeytinli, bu da çikolatalı arkadaşlar. Tabii ki bunun bir ödülü bir de iyi tarafı ve kötü tarafı olması gerekiyor. Bugün bu maçı kazandığım takdirde çikolatalı açmamı yiyeceğim ve şu an inanılmaz güzel kokuyorlar. Çikolatalı açmada yemede bir sıkıntı yok. Hemen şöyle takımı da göstereyim sizlere. Bu şekilde oynayacağım. Rakibi bulalım, ben detayları anlatacağım. Peki kaybedersem ne olacak? E kaybedersen de zeytinli poğaça yemeyeceksin. Zeytinli açma yemeyeceksin. Oh ne ala memleket. Öyle değil arkadaşlar. Eğer kaybedersem bu acı toza, bakın gerçekten çok acı bu toza zeytinli poğaçayı bana bana yiyeceğim. Ve ne olacak? Hakikaten çok kötü benim için. on altı saat sonra karnıma giren gerçekten kötü bir şey oluyor. bin üç yüz doksan iki puan Mustafa K R M N geldi. Şimdi maça konsantre olmamız lazım. Lionel Messi yükselişte gelmiş. Cruyff'u alıyorum. E, Iniesta, Zamorano, Mbappe, Van Basten, Mbappe, Rummenigge'yi alıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde hemen rakibin kadrosunu da bakalım. Belalı beş defans geldi. Kaybedersem ve berabere kalırsam acılı zeytinli açma, kazanırsam çikolatalı açma. Hadi videoya geçelim. West Ham tıklım tıklım dolu, bugün burada kazanmak için buradayız. Hakikaten var ya, ağzım kokuyor açlıktan. O kadar açım ya. Bak, o kadar açım, anasını satayım ya. Haydi çocuklar. Formalarda birbirinin aynısı olsaymış keşke. Roberto Carlos. Aman dikkat diyelim. Santra aldık topu. Cafu. Cafu altı. Çok güzel. Pasını verdi. Orada Kaka. Kaka ortayı çok iyi gördü. Şimdi Patrick Vieira içeride. Kaçar gibi yaptın, kaçmadın ama. Rummenigge. Ara top. Gol pozisyonu. Rummenigge bugünlerde çok kötüsün. Korner. Rummenigge bugünlerde gerçekten çok kötüsün. Bir tanem lütfen dikkat et kendine. Birazcık çeki düzen ver lütfen. Sarı saçlarını emciklerim senin. Topun başında Roberto Carlos var. Duran top değişikliği diyeceğim. Ben Beckham varken Cruyff'le vuruyorum. Bazen hissiyatım beni farklı oyunculara itiyor arkadaşlar. Şimdi Rummenigge. Rummenigge. Allah. Beko al. Beko. Beko pas. Aman. Attım pası. Cafu. Aşırttı. Gol pozisyonu. Bas. E geri pas yok mu hocam? Geri pas. Peter Cech gönderdi gönderdiği yerde. Şimdi orada Kaka var. Kaka pasını verdi. İçeride boşluk. Ah be yavrum. Beckenbauer. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aferin kaleci. Aferin bir tanem benim. Tabi on altı saat yemek yemeyen sen değilsin. Cafu attı pasına. Verdim tekrardan. İçeriye. Gol pozisyonu. Cruyff. Ah ah ah. Aldım. Verdim. Puyol. Yine aldım. Ya şu işin sonunda rakibe gelmesi kötü oldu. Reş. İyi ki yüz ikilik değil. Reş yüz ikilik olmasa da gidiyor. Beckenbauer aldı. Peter Cech güzel gördü. Cafu harikasın. Attım pasımı. Orada Patrick Vieira arayı çok iyi gördü. Bir pas. Şimdi verdim. Aha. Aşırttı. Gol pozisyonu, top ağlarda bir sıfır. Zeytinli açma out. Çikolatalı açma in şu anda. İnşallah çikolatalı açma mideye in. Almamız lazım. Aldık. Verdim pasımı. Messi çok güzel gördü Cruyff. Cruyff pas. Ah Messi ya. Nasıl, nerelere kaçıyorsun hayatım benim. Şimdi bir pas daha. Beckham gol pozisyonu. Rummenigge. Oh. Oh. Hadi çikolatalı. Hadi. Gebereceğim açlıktan. Rashford. Aldım. Patrick Vieira. Pas çok güzel. Güzel gördü Cruyff. E. Çok güzel. Kaka. Kaka pas. İzle beni. İzle beni. Ah be. Cafu uzun gönderecek, bir hata olmasın. Bir hata olmasın. Gözünü seveyim. Çok rahat geçti Rummenigge, içeride boşluk. Al oğlum. Al oğlum. Cafu uzaklaştırdı. Cruyff indirirse, indiremese de sakin. Attım Peter Cech. Şimdi ortaya. Patrick Vieira. Bir pas. Kaka. Ortada boşluk. Verdim. Şimdi Rummenigge. Ara top. Rummenigge. O da gerçekten aç galiba. İki tane yapıştırıverdi. Beckenbauer. Uzun bir top daha çok güzel. İndirdik. Roberto Carlos. Bir tane daha atarsak bu iş biter. Attım. Bir pas. Kaka. Araya. Şimdi Cruyff attı. Rummenigge. Rummenigge. üç sıfır. Hacım çık çık biz yiyelim ya. Çık gözünü seveyim yiyelim. Valla ya on altı saat sonra acılı bir şey yersem gerçekten mideme çok kötü olacak. Çıkmadı ya. Abi çikolatalı. Çikolata başka bir şey biliyorsunuz arkadaşlar. Çikolata dediğiniz şey başka bir şey. Hadi bismillah Patrick Vieira. Patrick Vieira pas. Beckham. Beckham pasını verdi. Şimdi içeriye. Kaka. Çok güzel bir top. Rummenigge pas. Keşke şut çekseydim ya. Bas lan. Bas. Aldık. Beckham.
Patrick Vieira anasını avradını. Arkadaşlar aç olduğunuzda her şeyi yapabilirsiniz. otuz metre kırk metreden gol bile atabilirsiniz. Peter Cech'le başlayacak. Maldini. Maldini. Mala döndü Maldini. Cafu. Cafu pas. Almamız lazım ama. Ama almamız lazım. Çok güzelsin. Kaka. Kaka pas. Şimdi Beckenbauer çok iyi gördü. Attım. Harikasın. Cruyff. Ah be Cruyff. Bu çok kötü oldu. Rashford'u kaçıracak. Rashford pas. Ronaldinho ara top. Rummenigge gidiyor. Onda da Rummenigge var. Boru değil bu. Attım pasımı. Beckham. Oraya vermemiştim, geçti. Hiç düşünmedim geçeceğini ya. Ronaldinho. Almamız lazım. Patrick Vieira aldı. Cafu. Şimdi Patrick Vieira. Verdik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah be kaka. Ah bir bilsen ne adaklar adadım aşkına. Eee? Aldık. Süpersin. Çok güzel kaçtı. Rummenigge oğlum çok yoruldun. Oyuncu değişikliği yapacağız. Hiç belli olmaz. Bu maç döner möner. Vallahi billahi acı yemek istemiyorum. Aldım yine, aldım aldım. Süpersin. Verdim pasımı. <gasps> E sen bizi bitirdin kardeş. Aldım. Pas. Beckham. Ortaya. Şimdi Cruyff. Güzel gördü. Rummenigge geberdi. Bu gebermiş hali. Bu gebermiş hali Rummenigge'nin. Elim ayağım titredi biliyor musun? Ama Rummenigge'nin şutundan dolayı değil, açlıktan dolayı arkadaşlar. Hemen oyun planı yapıyoruz. Oyun planında oyuna Rummenigge'yi çıkaracağız. Onun yerine Kylian Mbappe nötr gelmişti hatırladığım kadarıyla. Havertz on numara kart olduğu için orada yerini aldı ve Van Basten'i alacağım oyuna. Bu şekilde bir hemen e, üç sıfırı koruyacağız. Kontrollü oyun ve sonra da çikolatalı, çikolatalı e, açmayacağız. Peter Cech. Oo, iyi başladı Maldini. Maldini pas ortaya dönecek. Beko. Beko güzel gördü Messi'yi. Aman diyeyim Haaland'a dikkat. Haaland'a dikkat. Haaland. Bu arada kalemize gelen ilk şut olabilir mi? Hatırlamıyorum. Açlığıma verin. Açlığıma verin yani. Hakikaten hatırlamıyorum. İyi orta gol getirebilir. Dikkat edin. Messi. Leo. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Baktı. Aa, Beckenbauer'la kullanacak. İçeriye kavisli gönderdi. Çok tehlikeli bir yere. Kaleye paralel gitti. Paralel gitse toptacı çıkardı. Matematik bilgim bu kadar. Alta çıktığına göre paralel gitmemiş oluyor. Hemen şöyle ekran değiştir diyoruz. Birazcık riskli başlayabiliriz. Attım. Cafu. Cafu pas. Maldini. Maldini pasını verdi. Patrick Vieira çok iyi. Attım. Van Basten. Bir pas daha. Alırım.
Ben de. İzle beni. Beni izle. Beni izle. Sancho'nun golünü hatırlıyorsunuz değil mi? Sancho'nun golünü hatırlayanlar old'tur. Kanalda çok da old değildir. Bir ay olmadı daha anasını satayım ama gerçekten çok güzel bir gol atmıştım. Bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile. Aa, sen ne söylersen sen söyle. Havertz izle beni. Beckham! Kaleci Peter Cech. Sanki onda bile zorlandı. Şuraya atacak. Bas. Bas. Mbappe'yi de oyuna aldık orada yardırır anasını satayım. Roberto Carlos. Carlos, evet, rakip biraz da artık kontrollü oynamaya çalışıyor. Beckenbauer. Aldık. Süpersin. Şimdi Mbappe girdi. Gol pozisyonu. Kaka. Hep aynı çalım Kaka. Hep aynı çalım anasını satayım. Ana aldım. İzle beni. Tam zamanı. Tam zamanı. Anasını avradını. Arkadaşlar maç bitiyor. Oh. Ne? Ne? Çok acıktım ya. Yemin ediyorum çok acıktım. Enfes. İçine çikolata demişler. Çikolata var. Ayıp olmasın, var. Ne? Ne harika. Şunu da yiyebilirdik ya. Şunu. Hmm. Çikolata kokuyor. Ay. Hmm, çok şükür. Hmm, İzlediğiniz için çok sağ olun. Harika. Çok acıktım.